Nasıl bir kaderim var ya? Babam tekrar ortaya çıktığından beri hayatım daha kötü oldu. Kamera. Güvenlik kamerası Cihan.
Güvenlik kamerası mı?
Evet, dükkandaki güvenlik kamerası.
Dükkanda güvenlik kamerası mı var?
Evet, yani zaten ufak bir şey. Ben hırsızlık olayından sonra taktırmıştım. Yani sanki içime doğmuş gibi. Eğer biri o çantayı oraya bıraktıysa kesin kaydetmiştir Cihan. Memur Bey. Evet. Benim masum olduğumu kanıtlayacak delillerim var. Yani güvenlik kamerası her şeyi kaydetmiştir.
Tamam, hallederim ben. Ben gidip getiririm.
Cihan, bak kayıtlar butikte, bilgisayara bağlı hard diskin içinde, tamam mı? Git onları al gel, yoksa ben burada delireceğim.
Merak etme.
Cihan, sana güveniyorum.
Dur düşeceksin bak şimdi.
Hadi acele edin, dersim başlayacak.
Ne yapacağız şimdi Melek?
Evcilik oynayacağız.
Evcilik mi?
Evet.
Ben de mi?
Evet, sen de.
Tamam bir tanem. Ee, o zaman getir bebeklerini hadi.
Bebeklerle oynamayacağız. Biz oynayacağız.
Ee, nasıl yani?
Baba sen baba olacaksın. Ben çocuk, Hicran ablam da anne. Baba.
Güzel kızım.
Geri geldin, bize geri geldin.
Geldim bir tanem. Ben hiç seni bırakır mıyım?
Sana bir şey oldu zannettim.
Şerefsiz. Şerefsiz. Oyun oynuyorsun benimle. Hicran'ı kullanarak, Melek'ten vurmaya çalışarak beni çökertmeye çalışıyorsun. Ama ben sana bunun bedelini ödeteceğim. Seni de o pislik patronla ölmek için yalvartacağım ben.
Buyurun Aliye Hanım.
İlacımı ver. İkinci çekmecede. Şu kadar insan, küçücük bir çocuğa sahip çıkamadınız.
Haksızlık ediyorsunuz ama Aliye Hanım. Biz nereden bilebilirdik?
Bak hala konuşuyorsun.
Ama kabahat bizde. Emre'nin aklına uyup ne üdüğü belirsiz bir bakıcı parçasına güvendik. Siz de yüz buldunuz tabii. Çık git dışarı. Gözüm görmesin seni.